Yeni bir bulmaca sorusuyla beraberiz. 48 artı 1 289, 36 artı 9 225, 22 artı 12 144, 15 artı 10 kaça eşit diye soruyor bize. Bu tür soruya baktığımız zaman ilk bileşenle ikinci bileşeni toplayıp bu değeri elde etmemiz mümkün değil. Ama bu sayılar 289, 225, 144 hep belli sayıların kareleri. Buradan bir sonuca gidebilir miyiz diye düşünüyoruz. Yani bir şekilde gideriz buradan bir sonuca fakat buradan gittiğimiz sonuç hep birbirine uymaz. Aynı sayıları elde ederiz ama buradaki kural belli bir ritimde olmaz. O yüzden başka farklı bir yola gitmemiz lazım. Buradaki sayılar 48, 36, 22, 15. Bunu bu sayıya nasıl yaklaştırırız ona bakmamız lazım. Şöyle bir düşüncem var. Yani ilk bileşen A diyelim, ikinci bileşene B. Biz 289'dan biri çıkarsak 288 elde ederiz. 288 sayısı 48'e bağlantılı mı ona bir bakalım. 288'i 48'e bölelim. 48'e bölecek olursak 6 defa. 6 kere 8 48, 4 elde. Evet, tam 6 katını bulduk. Yani ilk sayının 6 katına B'yi eklersek, 1'i eklersek bunu elde ederiz. Diğerler için aynı şey söz konusu mu? Onu kontrol etmemiz lazım. Yani biz 6 tane A sayısına B sayısını eklediğimizde oluyor. Yani 6 çarpı 48 artı 1. Bu ikisini çarparsak 288 etti. 1 ekledik. 289. Şimdi ikinci için bakalım. 6 çarpı 36 artı 9. 6 ile çarpıyorum. 6 kere 6 36. 3 elde 18 216. 9 eklersek 216 9 daha. Evet, 225 etti. Birinci ve ikinci sağladı. Üçüncüye bakalım. 6 tane 22 artı 12. 6 tane 22 çarpıyorum. 6 kere 2 12. Bir elde. 6 kere 2 12. Bir de elde. 132 etti. 12 eklersek buradan da evet 144 eder. Üçüncü de sağladı. Demek ki bizim kuralımız 6 artı B'ymiş. Doğru. Artık bunu yapalım. 6 çarpı 15 artı 10. Çarpacak olursak 6 kere 5 30. 3 elde 90. 90'a 10 eklersek 100 sonucunu buluruz. Bu bizim bulmacamızın doğru cevabıdır.